Çok sallana sallana geçiyorlar. Ya da vatandaş özellikle bu yaya e, öncelikle uygulama konusunda her yerden karşıya geçebileceğini ve araçların durması gerektiği kanısında diyor ki Ömer amca arabalar için yapılmıştır. Peki kaldırımlar ne için yapılmıştır? Yayalar için yapılmıştır, biz yürüyelim diye. Peki diyorum, üçüncü soru. Yani sizin bir yaya geçidinde böyle transit geçmenizle yaya geçidine geldiğinizde hafif yavaşlayarak kimse olmasa bile etrafta size bakan gözler var çünkü. Bu araçların yaya geçidinde yavaşlaması, yol vermesi çok daha farklı bir izlenim yaratıyor vatandaşta. Yani vatandaş şoförlü olarak şöyle bir serzenişle bize geliyor. Diyorlar ki ya işte hocam biz yavaşlıyoruz ama on metre sonra vatandaş yoldan bir daha atlıyor önümüze. Size yol hakkının kendine ait olduğunu düşünen araç sürücüsü. Bu aracımız e, çarpılan araç diyelim. S U V tarzı bir araç. Bugün en hafif S U V iki buçuk tonun üzerinde. iki bin altı yüz iki bin yedi yüz kilo. Bakın buradaki kazalara da dikkat ederseniz seksen ile yüzde gidilen kazalar değil. kırk elli kilometre buradaki. Acayip kadranlar yani. Böyle Avrupa'da bu kadar hız şeyi de yok, rahatlığı da yok. Kadranlar da böyle değil. Ben Avrupa'dan gelen ticari araçlara bazen bakıyorum. Abi o kadar paran varsa hayrına bir pist yaptır. Sen de turla, biz de turlayalım diyoruz. Abi kamuya açık, bunun acelesi var. Daha ehliyeti yeni alıp çıkan var. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Fren! Bas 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 fren. Çok güzel, çok güzel. Bas şimdi sen düz fren yapacaksın değil mi yine? Bas.
Evet, düz freni yapacağım.
Bas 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 gaz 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 gaz. Fren şimdi. Bas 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 bas. Harika. İşte bu. Çok güzel. Daha hızlı, yani elli altmış kilometre, yetmiş kilometre hızlarla aynı hareketi yapabilirsiniz. A B S olduğu için takla atmaz. A B S'siz bir arabada böyle bir hareket yapmayın. Frene bastığınızda direksiyonu kırmayın, takla atarsınız.
Toplu taşımamız hızlı bir şekilde büyüdüğü için yeni gelen araçlarımız için yeni alınan yüz otuz yedi kişilik şoför arkadaşlarımız var. Onlara eee, bize verilen programlar, eğitimler sürecini onlara aktararak toplu taşımada güler yüzün, hizmetin kazasız belasız daha güvenli bir şekilde sağlamak için onlara güvenli sürüş, ileri sürüş teknikleri bu eğitimleri aktararak eğitimlerden başarıyla geçenlere halkımıza hizmet için otobüslerimize çıkartıyoruz. Tamamlayamamış olanlar için tekrar geri eğitime devam ediyoruz. Onları da e, aynı şekilde aynı düzeye getirdikten sonra onları da toptaşıma filomuza katarak araçlarımızda güvenli ve güler yüzlü bir şekilde hizmet vermeleri için direksiyona geçiyorlar.
Teorikte öncelikle araç kontrolü üzerine, ya araç nasıl kontrol edilir? A B S araçlarda fren teknikleri, kaçış manevraları, araçlarla viraja giriş çıkış teknikleri, araçla, virajlarda araçlar neden kayar? Önden ve arkadan kayma. Bunların sebepleri, temel sebepleri ve bunların önlenmesine yönelik ve aynı zamanda araçlardaki güvenlik donanımlarının A B S gibi kullanılmasına yönelik eğitimler veriyoruz teorikte. Aynı eğitimi e, burada görmüş olduğunuz alanda uygulamalı olarak da sürücülere, e, sürücülerle beraber uygulayıp araçlarını ve doğru şekilde araç kullanmayla ilgili eksiklerini tamamlamaya çalışıyoruz. E, bizim eğitimlerimiz genelde keyifli olur. Yani sürücüler ne kadar eski de olsa bazen e, burada birçok şey öğrendiklerini söylüyorlar. Bu da bizim için çok keyifli oluyor. İnsanların hayatına güzel anlamda dokunuyoruz. Araçlarını tanıtıyoruz. Kaza bela yapmadan araçları kullanmalarını sağlıyoruz. Otobüs sürücüleri, ticari araç kullanıcıları açısından önemi daha da fazla. Çünkü onlar uzun saatler araç kullanıyorlar. Araçların tanımaları, aracın kapasitesini bilmeleri e, kendileri için güvenli, daha güvenli bir sürüş sağlıyor.
Aldığım eğitimlerden sonra vatandaşlarımıza daha bir hizmet sunacağıma inanıyorum. Şu anda ileri sürüş teknik eğitimleri alıyoruz. Ee, bu eğitimlerin şoförlük becerilerimi arttır, artırdığını gördüm. Ee, eğitimin şart olduğuna inanıyorum.
E, ileri sürüş eğitim gibi mesela aracımızı daha iyi tanıyabildik. Bu eğitim bitince de inşallah kazasız belasız başlayacağız yani.
Sen burada dururken uzaktan bir